Merve diyor ki koca bulamayanlar var. Merve git nüfus dairesine adını değiştir. Hemen <laughs> para bulursun.
Aynen Merve'lerdeydik. Baba Merve'lere gitmişim ama taytım onlarda kalmış. Antalya kaç canım. Bu arada aşkım pompalıyı elimden aldın ha.
Üstüne düşürdün, elinden almış oldun.
Vallahi elimin altındaydı lan.
Yenge nerede?
Ben biraz şov yapacağım arkadaşlar.
Oha! 4 kişi daha indi.
Yenge sen oraya git. Aynen aynen, çok mantıklı. Ben yengeyi kurtarıyorum.
Arkadaşlar help me.
Geliyor.
Help yok. Nerede? Ananı satayım. Yenge çık geri, çık çık.
Lan ben orada değilim.
İki kişi
Abi kastı bende. Gelme üstüme ne olur. Helalsin be Turiye. İçeride adam var.
yapıştıracağım da.
Yapıştır yapıştır geliyorum.
Adamın nerede olduğunu biliyorum da. Neyse bastım tamam.
Ben de geliyorum geliyorum, pompalım var.
Ağzına sıçayım. 3 kişiler. 3 kişi bir adam.
Tamam dayanın biraz.
Turaç ölmüş.
Öcünü aldım Turiye, pompalıyla hem de saygaladım hepsini.
Ya Barış abi git dedin gelmedin. Çok korktum ya.
Abi sinirlendirme beni, elimdeki silaha bak, pompalıyla geldim yetiştim ya. Neler yaptım yine Turi göremedi ya.
Çok zor, şunu yapsana bir ya.
Nasıl çözemedin ya? Şimdi bakıyoruz, burası yılan. Yılan kedi. Yılan kedi kuş. O zaman köpek burada. Kedi burada. Yılan zaten buradaydı.
Evet.
O zaman kuş da burada.
Heh.
Girmeyeyim diye direndim.
Ah!
Dur öldürme dur. Dur.
Yenge kör oldum. Yenge ne yaptı?
Gel lan gel. Ananı s**eyim.
Arkadaşı geldi.
Sıçtım ağzını oğlum. Aşım onu öldürdün mü?
Evet, sana sıkanı vurdum.
Gel bakalım.
İçeride biri mi var? Yok. Kapıyı yeni açıyor.
Mühafizin kepisi açıldı. Sen aa. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
There is someone. Çık geçeyim.
Sakin ol.
Ha, öldürdün mü?
Öldürdüm, sakin ol.
Ha.
Böyle de kapıya eğim koymazsın ya. Demek bazı aveller giriyor.
Mesela Barış Bra'nın karısı. Artık sana da gidiyor laflar.
Aynen ya. Şuraya. Lan 556 ile öldürmedik. Acaba Groza vermemezlik yapar mı ya? Çünkü ben Groza'yı seviyordum.
Antalya kaçacağım.
Aga be. 556 ile öldürdük gitti Groza.
De hani yenge saçma bir şeydi. Hani ne oldu?
Arkadaşlar evli çiftler böyle bazen kendi arasında konuşur.
<laughs> Ah, ses sağ aşkım.
Duydum. Devam et.
Aynı anda bitiyor ya şu spreyimiz, kötü oluyor ya. Olmak üzereydi.
Dur alıp gidelim aşkım. Duracaklar, onunla devam etmezler.
Oo dolu, poçinki de dolu.
Gel onları almaya gidelim gel.
Durdu aşkım bak.
Tamam sen oradan devam et darlamaya, ben başka konumdan sıkayım o zaman.
Tamam.
Kuşladım. İnşallah max 3 verdi.
Devam, görünürde yok burada. Bir de galiba ya.
Burada burada. AWM'si var. Sana AWM buldum. Tolga.
Tolga sen bana AWM'yi sakladın.
Gel aşkım.
Tabletin şarjı kaç?
Tabletin şarjı %31. Aşkım ya.
Ah!
Kendiliğinden büyürse büyüsün.
Araba geçiyor. Arkamız. Arabaya sık, arabaya.
Aldım arabanın bir tanesini. 2 7.
Helal aşkım.
Kafaya bak kafaya.
Aa, ne yaptın be?
Kafaya bak. AWM ile oynamak istedim ya.
Birini ben mi bayıltmışım?
Sprey atmak istemedim.
Hiç haberim yok.
Kompansatör var burada, dikey var.
Geliyorum. Aşkım, Poçinki'nin içi.
Tamam tamam tamam, sakin. Sen gel. Hemen lootlayalım gidelim mi aşkım hemen? Mermim çok az çünkü 7.62'm yok.
Tamam lütfen.
6x var burada istersen.
Alırım bir daha.
Burada. Gördüm çatı.
Geliyorum sana yetişeceğim.
Bir tanesinin kafayı gördüm.
Oha!
3 kişiler. İkincisinin kafayı aldım. Devam edeceğim.
Aşkım çok kolay yapma. Aşkım çok kolay yapma.
Tamam tamam. Çok kolay göstermiyorum. Tamam. Üçüncüye sıktım, bir tane body yedi. Biri bombaya düştü.
Aşkım çok basit yapıyorsun.
Basıyorum.
Ölme.
Ölmem. Hepsi öldü.
Ya arkadaş böyle video mu çıkar?
Ne
Böyle
Bir mermi yeseydin be
yapayım ama?
öldürülür mü?
şerefsiz adam.
Aynen be. Bak AKM'nin mermisi kaç?
Arkadaşlar özür dilerim. Ne?
AKM'nin mermisi kaç?
<laughs> Ya ama bak bu kadar da olmaz ha. Abi şans değil hiçbir şey, gerçekten söyleyeyim. Alın yazısı bazı şeyler ya. <laughs> Yön.
Söylemiyorum.
Aşkım ama böyle patır patır halledersen olmaz ki.
Patır patır mı?
Ya da Turaç'ın dilişiyle bombeleme de. Baba kafasının ucu gözüküyor bak. Nasıl ölmedin lan sen ona? Lan sen onu ölmek zorundaydın, anlıyor musun? Yoksa böyle salak şeyler gelsin. Bir de zıplıyor aşkım, zıplıyor ya. Öleceğini anlayınca zıplıyor bir de böyle yapıyor, böyle yapıyor.
Tanıyordum, tanıyormuşum gibi ya, tanıyormuşum ya. Motoru kullansana.
Pardon unuttum ya.
İki elini de bıraktın.
Pardon unuttum onu ya. Efendim.
Ah! Bebişim ne güzel sıktın.
Aa dediğim anda 3 kişi var. Bu bir. Düşmedin. Düşmemen senin hatan. Ne güzel domalmış bekliyor bak. Yedi bir tane. Bir tane daha yiyecekse ölecek. Bak bak bana. Eğim koyuyor bana. Q'ye koyuyor bana bak.
Gerçekten öyle olunca daha mı iyi vurduğunu sanıyor bunlar ya. Biri gitti. Joker Race. Kendine iyi bak.
Jokerleri nedense sevmiyorum.
Bu da gitti. Aa, hit yemedi. Body gitti. Bu arkadaş çok ısrarlı. Arkadaşını kaldırabileceğini düşünüyor. Bir spreylesene aşkım onu. Gitti. Last 170 ağaç arkası.
Really?
Airdrop skinle. 170 ağaç arkası.
Şu mu? Pardon.
Şu. Bak şu. Bak şu öldü, bak öldü. Bir tane yedi.
Gördüm. Bana eğim koyuyor. Bırak.
Bir tane yedi. Aşkım sağ soldan darlaman lazım.
Tamam, çıkacak.
Last mermim. Çok mermi harcadım bunlara. Çıkacak mı soldan?
Çıkacak, dur.
Sık. Allah kahretsin, öldü hepsi.
Basıyor. Öldürdün mü onu?
Allah kahretsin, öldü hepsi. Bunda AWM mermisi var, hissettim. Vallahi var. AWM'yi gördüm, şaka yapıyorum. Nasıl hissedeyim ama. Ben kain miyim? Aşkım kaskını zırhını yenile.
Adam bu nasıl oynamak? Sesim gitti bak. Ergenlik sesime geri döndü.
Bunda bir mermi var lan.
Turaç hakkında bomba haberim var. Son dakika. Ceyhun Özdemir neler diyorsun?
Abi yoksa Bursa pasif mi buldun?
Ne var ya? Gizem aslında Faruk.
<laughs> Aha.
Oo.
Gördüm.
Ya canlarım, çok üzüldüm sizin için. Gerçekten aşkım iki ses duydum. Bunlar takım büyük ihtimalle son 3. Ya bunlar bizim oynamak aşkım ne yaptın? Aşkım yapma.
Sen oradan devam ki. Ben hiçbir şey yapamadım bu oyun ya.
Aşkım ne yaptın?
Aşkım beni koruyacaksın mı?
Korumayacağım, yapma.
Aşkım koru beni ya.
Aşkım yapma, satma.
Aşkım satmıyor. Adam ağacın arkasında 220.
Lan göremiyorum.
220 uzak. Buna yakın değil.
Bana bayağı sıktı. Gördüm, alan dışıymış salak. Alan dışısın madem, ne artistlik yapıyor. Bak izle şimdi, bomba şov geliyor.
Bana yakın.
Aşkım ne yaptın? Yapma! Aşkım baga mı düştün?
Ne oldu be?
Baga düştün sandım o kadar sıkınca. Adamı mı öldürdün?
He.
85 mermi sıktı.
80 baş.
<laughs>
<laughs>
Ya çok seviyorum Barış'ı ya.
Ne oldu?
Ay Barış'a mı güleyim konuşamamasına? Gülen iki asla konuşamayana mı güleyim?
Abi chat de anlamadı ki ne oluyor?
Ne oldu be?
Biz Habibe birini uzaktan AWM ile düşürdü, puşladı gitti ya, ben oynamıyorum seninle dedi.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Ne yaptım biliyor musun? Öyle hızlı şey. <laughs> Şarjörü o kadar hızlı değiştirdi ki. <laughs> Sanki 80 tane mermi arka arkaya attım. Hile.
Aşkım sen bir de uzatılmış hızlı çekim takma amına.
Bir şey diyeyim mi? Üst üste takmışım yanlışlıkla. Uzatılmışı. Bu arada belki hilemi de yakalarlar. Vup vup vup.
Acaba hile mi? Ben hayatımda meyset kötü olup jipte puşlayan Aa. Gerçekten sıkma.
Yok yok, sıkmıyorum, yerini gördüm.
Sıkma. Sen kullan, ben bomba atmayı deneyeyim.
Ağacın arkasına mı geçti? Evet bak ağacın orada.
Gitme gitme gitme. Ya amına koyayım, git sen de geber be. Git be. De git yoluna be. Barış bra.
La Faudre Bra.
Sadece bende 23 kill.
Bende de 7 kill. Kaç yaptı?
Bende de bir kill.
31 kill.
Turaç'ta var mı kill? Bu da bize linç atanlara gelsin.
Var tabii yeğen.
Tam 31 kill'le şanımıza yakışır bir video oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu dit Bay Martin Serser'den ananı. <laughs> Hadi görüşmek üzere.